Elektrikler kesildi. Ondan sonra rüzgar, yağmur, dört gün dışarıda kaldık. Yani kimseye ulaşamadık. Yani e, saniye farkıyla depremde kurtuldum. Saniye farkıyla kurtuldum yani. Engelli olduğum halde işte tek yaşadığım için orada. Ondan sonra yani nasıl indim ikinci kattan aşağı bilmiyorum yani. O anda saat dörttü kalktım. Dörtte kalktım. Lavaboya gitmem gerekiyordu. Lavaboya gittim geldim. Oturdum, uyku çöktü. Bu sefer yani arası zaten fazla sürmedi. Yani üç dakika mı beş dakika mı yani sürdü. O anda zaten elektrikler, yani yağmur, gürültü, televizyon düştü. Çamaşır makinesi her biri bir yere, televizyon, buzdolabı, fırınlı ocak filan, kapı, pencere hepsi dağıldı yani. Ben oradan balkon çökünce benim yattığım yer salonda camlarla yani yarıldı, yarısından çoğu yarıldı. Ondan sonra tabii hiçbir şey o anda düşünemezsin. Canı düşünüyorsun. Tektim ben evde. İşte çıktım. Nasıl çıktığımı ben de bilmiyorum. Öyle bir şey ki buraya Eskişehir'e gelmem de dört gün sürdü. Dört gün sürdü. O anda yani e, araba yok. İşte ondan sonra dördüncü günü tabii e, bir araba geldi. Araba geldi. Araba gelince yani nereye gitti götürüyorsa yeter ki Hatay'dan dedik çıkalım. Bizi Tokat'ta bıraktılar. Benim orada kız var. Kızın yanına gittim. İşte orada kaldık biraz. Ondan sonra oradan da buraya geldik. Eşyalardan hiçbir şey alamadım. Sadece aldığım çantam, işte işte bu. Başka hiçbir şeyim yok. Yani hiç şarj makinesini bile alamadım yani. Şimdi Eskişehir iyi, güzel ama namkör insanlar da var. Namkör insanlar da var. Yani şurasını e, insanın evi gibi olmaz ama fakat yani bundan iyisi daha şu anda can sağlığı. Can sağlığı. Yani hiçbir şey olmasa bir insana ne lazım? En büyük sıkıntı nedir? Yeme içme e, veya para pul eşya değildir. Nedir? Bir yataktır. Sıcak yataktır. O yeter.